Coinpara YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Nilüfer Batur. Bugün 17 Ağustos 2021. Coin Haber'de kripto piyasasına dair öne çıkan başlıklarla karşınızdayız. Kripto para birimlerinin toplam piyasa değeri Bitcoin'deki artışa paralel olarak diğer kripto para birimlerinin de artmasıyla birlikte 2 trilyon doların üzerine çıktı. Hafta sonu yaşanan yükselişle birlikte Bitcoin'in tek başına piyasa değeri 863 milyar dolar oldu. Bitcoin'i 370 milyar dolarla Ethereum takip etti. Küresel piyasalarda ve Türkiye'de başta Bitcoin olmak üzere kripto paraların gittikçe benimsenmesi madencilik endüstrisinin de her geçen gün büyümesine sebep oluyor. Bu gelişme şirketlerin faaliyetlerini de etkiliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde halka arz olmuş bir Bitcoin madenciliği firması olan Mavson, kendisine ayrılan elektrik kapasitesini 3 kat arttıracağını açıklayarak madencilik sektörüne katkıda bulundu. Varlık yönetimi firması Sibuya West'ten yatırımcı için yeni bir hamle geldi. Şirket yatırımcıyı yüksek volatiliteden kaynaklanan kayıplardan korumak maksadıyla bir Bitcoin yatırım fonu başlattı. Şirketten yapılan açıklamaya göre yeni ürün Bitcoin vadeli işlemlerini ve nakit tahsislerini ayarlayarak volatiliteyi yönetecek. Böylelikle zayıf piyasa koşullarının olumsuz etkileri en aza indirilmiş olacak. 4 kurumsal yatırım şirketi Grayscale'ın Bitcoin yatırım ürünü hisselerinden satın alarak Bitcoin'i portföylerinin bir parçası haline getirdi. ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'na yapılan son başvurulara göre 4 varlık yöneticisi satın aldıkları hisselerle varlıklarını arttırdı. Coin Haber'in bugün de sonuna geldik. Günün en sıcak ve güncel haberlerini öğrenmek için Coinpara YouTube kanalından bizi takip etmeyi unutmayın.